Merhaba dostlar. Bugün havalar oldukça ısındı. Bugün Black Cherry'nin tanıtımını yapacağım. Şu an yetişme aşamasında, son halleri böyle. İlk salkımda ikiye bölündü. İkinci salkımı tekli. Bir üst üçüncü salkıma geçiyoruz. Ortaya karışık bir salkım. Üçüncü salkım da şöyle arkadaşlar. Yine ikiye üçe bölünmüş. Bakın. Kol atmış, uzamaya çalışıyor. Tepesini körlüyoruz. Dördüncü, beşinci salkımdayız arkadaşlar. Bu çok uzayan sarmaşık formatında bir bitki. Her tarafa kol atıp uzayabiliyor arkadaşlar. Kontrol altına almanız lazım. Büyüdükçe, boyu uzadıkça verime yatıyor arkadaşlar. Bak şöyle diğer bir bitkiyi göstereyim. Tesbih gibi diziyor arkadaşlar. Evet, yukarı çıkalım. Bakın bir salkımında kaç adet çiçek. Her taraf çiçek dolmuş. Bakın. Çok bereketli bir çeşit. Herkeste olmasını şiddetle tavsiye ederim. Likopen deposu çok lezzetli bir çeşit arkadaşlar. Şöyle budamalarını yapıyoruz. Arada arada çıkan sürgünler, koltukları alıyoruz arkadaşlar. Çok fazla bakıma ihtiyaç duymuyor. Sadece hayvansal gübrelerle bakmanız yeterli oluyor. Şu anki boyları bir altmış falan, bir elli bir altmış boylarında arkadaşlar. üç buçuk dört metreye kadar uzuyor. Daha fazla uzamasın diye tepesini körlüyorum. Çünkü benim seram üç metre arkadaşlar. Uzuyor, bir de aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Öyle. Diğer bir çeşitlerin tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.